Herkese merhabalar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yemin dizisinin başarılı ve karizmatik oyuncusu Gökberk Demirci'den hiçbir yerde görmediğiniz çok özel paylaşımlarımızı sizler için sunuyoruz. Karizmatik oyuncumuzun e, güzel fotolarını, güzel karelerini Instagram hesaplarından, fan sayfalarından toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Umarım hazırladığımız güzel paylaşımlardan oluşan videomuzu siz de beğenirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın. Kanalımızı izlemede kalın.